Tavşanistan'dan merhabalar arkadaşlar, dostlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı selamlıyorum. <laughs> Bu benim tavşanım Prenses. Arkadaşlar kanalı kurmamdaki sebep ufak ufak tavşanların dünyasıyla ilgili bilgiler. Hani ben de çok usta değilim ama sizi de bilgilerimle bilgilendirmek istiyorum açıkçası. Şöyle başlayalım. Bu küçük tavşanımız 1,5 aylık kendisi. Ben bunu aldığımda yaklaşık 1 aylık falandı. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de bilinen bir şey var. Tavşana ver havucu, ver lahanayı, yeşilliği. Ama işte yok öyle bir şey maalesef. Tavşanların sindirim sistemleri çok zayıf olduğu için ve nazik hayvanlar olduğu için bunlara 3 aylıktan önce yeşillik vermemeniz lazım. Çünkü yeşillik verdiğiniz takdirde ishal oluyorlar ve ölümlerine kadar gidebiliyor maalesef. Bu yüzden dolayı 3 ayını doldurana kadar hayvanlara şöyle ben sizler için hazırladım. Kuru tahıllar şöyle. Ve en bayıldıkları da kuru yonca, kuru otlar. Bunları pet shoplarda bulabilirsiniz, aktarlarda bulabilirsiniz. Bulunması çok kolay şeyler ve ben bu karışımları bazen kendim evde de yapıyorum özel olarak. Buğday, arpa, yulaf, tavşan yemi, işte ay çekirdeği, böyle karışık halde kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Tabii tavşanınızın yeme zevkine göre değişiyor bunlar. Emin olun hepsi bayılıyor zaten. <laughs> Şimdi şöyle unutmamak için küçük küçük notlar aldım. Tavşanları kokuyor deniyor. Yani çok bilinen bir şey. Evet ama maalesef, maalesef demeyeyim, bu çok artı ve güzel bir şey. Tavşanlar tuvalet eğitimi verilebilir hayvanlar. Yani belirli bir bölgeye, genelde köşeleri kendilerine tercih ediyorlar tuvalet olarak. Oraya bir kere yaptıktan sonra siz onun tuvalet kabını oraya bırakırsınız. Peçeteyle silip içine atın tuvalet kabını. Hayvan bir daha kesinlikle başka bir bölgeye yapmayacaktır. Mesela bu küçük tavşanımız da evde zaman zaman ben bunu açıyorum. Gidip kendi tuvaletine yapabiliyor yani. Şöyle tabii her zaman açamıyorum çünkü çok meraklı, küçük o yavru olduğu için çok meraklı, kemirme içgüdüleri var bunların. Sağa solu kemiriyor ve yanlışlıkla kendine zarar verir diye korktuğum için sürekli açamıyorum. Yani gözüm üstündeyken, yanındayken açabiliyorum.
Yemek düzenleri dediğim gibi kuru gıdalar, yonca, arpa sapı, yulaf sapı, bunları severler. Bunları verebilirsiniz. 3 aylıktan sonra da evet az az yeşillikle başlayabilirsiniz. Az az. Mesela haftada bir gün yarım kıvırcık yaprağı diyelim ya da maydanoz. Maydanoza bayılıyorlar. Çok seviyorlar. Doğum süresi bu hayvancıklarımızın, ponçiklerimizin doğum süreci genellikle 30 gün, bazen 31-32'yi bulabiliyor. Yaklaşık 5 ile 8 arası yavru yapabiliyorlar. Doğumdan sonra da anneler 30 gün, 40 gün yavrularını emziriyorlar. Genelde günde bir kere ve gece yarısı bir kere emziriyorlar. Bizim görmediğimiz zamanlarda genelde. Bu onlar için yeterli oluyor. 20 günden sonra da yavrular zaten yavaş yavaş ufak ufak anne tarafından öğretiliyorlar. Ders veriyor anneleri bunlara. Ufak ufak küçük kuru yonca kırıklarından, yemlerden anneleri öğretiyor. Yiyorlar kendileri. Sularının her zaman temiz olması lazım. Bu çok önemli. Tavşanlar çok dağınık hayvanlar. Yani düzeni fazla sevmiyorlar. Sürekli döküp şey yapabiliyorlar tabaklarındaki yemleri, şeyleri. Sularını her zaman temiz tutun ki hayvanlar dışkılarını içine giderse olmaz yani, sağlıklı olmaz, hiç iyi olmaz. Gece çok aktifler, evet. <laughs> Gündüz dinlenirler. Gece full aktifler. Yani onların da doğasında o var demek ki. <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar, tavşan alacağınız zaman bir dişi bir erkek almak isteyebilirsiniz. Hani kendiniz üretmek isteyebilirsiniz. Bir dişi bir erkek evet kararında. Fakat erkeklerin iki tane olması kavgaya neden oluyor. Erkekler lider ruhlu oluyor tavşanlarda ve tavşanlar birbirlerine eziyet edebiliyorlar. Yani bu bölge benim, bu bölgeyi başka kimse sahiplenemez gibi tavırlara giriyorlar. Bu yüzden dolayı birbirleriyle kavga edip zarar verebilirler birbirlerine. O yüzden dolayı bir erkek bir dişi alabilirsiniz ya da iki dişi bir erkek alabilirsiniz. Aynı ortamda bulunmaları, bu tabii karakter meselesi. Bazı hayvanlar ufaklıktan beri birbirlerine alışmıştır, kardeştirler, ne bileyim aynı ortamda yaşamışlardır, birbirlerini kabullenmişlerdir. Bu farklı bir şey ama siz başka başka bölgelerden birbirini hiç tanımayan tavşanları aldığınız zaman bu genelde sorun yaratıyor maalesef. Eğer hayvanların birbirine zarar vermelerini istemiyorsanız yani erkeği bir tane tutun bence.
Benim 10 tane hayvanım var evde. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Evet, bakımları gerçekten zor oluyor. Yani şöyle sürekli ilginizin üstünde olması lazım. Çok sevecen ve çok tatlı hayvanlar. Dediğim gibi ağızları yok, dilleri yok, sesleri çıkmıyor. Özellikle apartmanlarda çok rahat beslenebilecek bir hayvan. Bu prensesimiz de böyle bende uyudu şimdi. <laughs> Bakmayın böyle olduğuna, aslında kendisi çok yaramazdır. Gel birazcık sana yonca verelim. Benim. Hadi bakalım. Prensesimizin gözleri bu arada mavi renkte. Çok sevimli, çok güzel bir mavi tonu var gözünde. Arkadaşlar, yani çok bilgiliyim demek istemiyorum ama bu konu hakkında merak ettikleriniz olabilir. Ne bileyim, bir şeye takılmış olabilirsiniz. Bana bu sayfadan, yorumlardan yazıp sorabilirsiniz. Ben size bilgim dahilinde yanıtlamaya çalışırım. Seve seve yardımcı olurum bu konuda. Onun dışında arkadaşlar, herhangi bir tavşanınızda farklı bir rahatsızlık, durgunluk, ne bileyim ishal durumu görürsünüz. Lütfen hemen veterinere götürün. Çünkü özellikle ishal ölüme kadar götürüyor yani. Bir gün içinde bile ölebiliyorlar. Çok dikkat edin. Onların hareketlerini sürekli gözlemleyin. Gözlemlemek gerçekten çok iyi bir şey tavşanlar için. Çünkü ben bunu zamanında yaşadım. Birkaç tane tavşanım öldü maalesef. Dediğim gibi yeşillik verdim, havuç verdim ve tavşanlarımın sonucu ölümle bitti maalesef. Bir gün içinde öldüler. Bu durumu sizin de yaşamanızı istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Zaman zaman size kısa kısa kesitler halinde bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Prenses ve ben size hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.